Açıkçası burası istimlak olan e, Ortaköy beldesindeyiz şu an. Buranın tabii maddi olarak karşılığını alsa da tüm Ortaköylüler ama manevi tabii ezikliği var. Şu an hala manevi ezikliğini yaşamaktalar. Tabii bu da olması gereken bir şeydi. İstanbul'un su ihtiyacının bizim bildiğimiz kadarıyla yüzde kırkını yüzde ellisini karşılayacağını tahmin edildiği için bu baraj e, yapılmak istendi. E, iki bin sekiz başlangıç, iki bin on ikide istimlaklar başladı. iki bin on ikiden iki bin on altıda sonlanması gerekirken, e, iki bin on altıda, e, biraz sıkıntılar oldu. Ondan dolayı faaliyete geçememişti. O süreç biraz uzadı tabii ve şu an, e, bir tane daha şirket var. Şu an ortalama üç yıllık bir sözleşme yapıldığı falan söyleniyor. Bu üç yıllık sözleşmeyle inşallah hayırlısıyla, e, barajımız tamamlanarak İstanbul'un su ihtiyacını karşılayacağını umut ediyoruz. Burası Beyler Köyü, istimlak oldu burası da. E, burası şu an aşağıda suyun toplanma noktasına giden mevkinin başlangıç noktası. Kocaali olarak başlangıç noktası. Tabii bu dokuz, e, Harmankaya dokuz, e, Cuma yerinden beri geliyor bu su. Düzce'den beri geliyor. Yani Kocaali olarak Kocaali'nin, e, en, e, uç noktası olarak Beyler Köyü'ydü. Beyler Köyü'nün başlangıç noktası da bu arası merkezi burasıydı. Yıllar yani içeriye sokmaydı.
Baraj tarafı veya su dolacak yer burası.
Evet. Burayı doldurup şu kapakları kapatamadılar.
Değil mi? Şey çatlaktan dolayı.
Çatlak çok mu?
Çatlak bu tarafta mı öteki tarafta mı?
Valla çatlak.
Melen Barajı iki bin on üçten bu yana hızlı bir tetkikten başladı. Çalışma başladı. Duvar bitti dendi. Duvar bitti dendi. Maalesef işin sonunda duvarda çatlak meydana geldi. E, duvarda çatlak meydana gelince buradaki vatandaşlara alelacele istimlak yapıldı. Herkesi gönderdiler. E, burada da bu hadise olun, çatlak olunca bütün bu gözünüzün görebildiği mıntıkanın fındık arazisi su altında kalacak. on yedi bin dönümlük arazi kesildi. E herkes, herkes yerinden oldu. Ha, bu tamamıyla yapılsaydı da bu köylünün kalkması buradan, yani şu gözünüzün görebildiği çevre on beş günde tamamıyla binalar falan vatandaş tahliye oldu. on beş günde bütün şey şey oldu. Ondan sonra da vatandaş gitti bak. Yolun haline bakın. Buradan yukarıda yedi sekiz para köy var. Her gün biz bu ilçeye gidip geliyoruz. Her gün gidip geliyoruz. İSKİ diyor büyükşehir yapacak. Sakarya Büyükşehir yapacak. Sakarya Büyükşehir diyor yolu Efendim İSKİ yapacak. Biz iki arada bir derede kaldık. Bak. Şimdi toprak çekiliyor buradan zoraki yapılıyor. Yol bir sıyrıldı. Bir yağmur yağdığı zaman bunun halini de görün. Bir yağmur yağdığı zaman bunun halini görün. Bu arabalar toz, gübül içinde gide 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 ne zamana kadar gidecek? iki bin on altıda veya iki bin on yedide tamamıyla açılacaktı bu. Ama maalesef çatlak olduğu zaman bu olay olmadı. Şu anda zaten daha önceki bu büyük duvardan önceki yirmi beş metrelik aşağıda bir gölet yapıldı. Şu anda hala o göletten İstanbul'a su basılıyor. İstanbul'a su basılmasa zaten İstanbul'un su sorunu beşe ona katlanır. Şu anda hala su basılıyor buraya. Ve bu arada vatandaş da mağdur oldu. Yukarıki köyler baraj olan yer kalktı gitti. Tamam. Ama yukarıki köylere bir yol yok. Ne zaman yapılacağı belli değil. Yolun izin. Nereden geçeceği belli değil. İnşallah biter. İnşallah biter. Baraj biterken de bizim yolumuzun izimizin nereden olacağı belli olur. Temennimiz bu. Barajın son durumu şu anda vallahi ihalesi yapıldı. İşte görüyorsunuz bak karşıda arkadaşlar çalışıyor. Çalışmalar normal bir şekilde, yol normal bir şekilde çalışma var. İstanbul'u burası zaten şu anda beslemese İstanbul'un su durumu tabii. Zaten Melen Çayı'nda da şu anda kuraklıktan dolayı çok yani olmadık derecede su az yani. Vallahi şimdi duvarda bir çatlak var. Eğer bu çatlak olmasa herhalde su tutulacaktı bu gidiş. Su tutulması gerekiyordu. Ama maalesef herhalde bu çatlaktan dolayı ki tekrar yeniden bir onarım mı, duvar mı onarılacak artık? Yeniden ona bir teşkilat mı yapılacak onu bilemiyoruz. Bir çalışma var.